Geldim. Heh. Filizim nasıl böyle?
İyi anne iyi. Azıcık kolunu incitivermiş bir şey yok. Merak etme sen.
Ah, çok şükür Allah.
E babası da geldi. Keyfi yerinde cimcime.
Ah şükür Allah'ıma şükür.
Hadi ben yatayım. İyi geceler.
Hadi oğlum iyi geceler.
Ben de yatıverem. Uykum geliverdi. Beklemekten yorgun düşüvermişim.
Hadi iyi geceler anne.
Aa Cemile, orada sana bir zarf var.
Sabahın seherinde ötmüyor kuşlar seherim. Bal ilen yoğrulmuş sırma saçların güneşe hasret. Ben sana hasret. Hapishanede zaman saçakta asılı buz kılıcı gibidir, bilirim. Erir, erir de bitmez. Damla damla süzülür ama tükenmez. Ya sensizlik nasıl bir bilsen. Senin hapishanendeki saçağa asılı buz kılıcıyım ben. Zaman geçsin diye eririm kendimde. Erimesem zaman geçmez, sana kavuşamam. Erisem ben geçerim, gene sana kavuşamam. Onun için seni baharda gürül gürül çiçek açmış badem ağacı gibi düşünüyorum. Köklerin topraktan çekiyor beni içine ve ben çiçeklerinde açıyorum. Seni su gibi seviyorum. Sabırla ve kuvvetle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.